Sapanca Gölü hem Kocaeli'nin hem Sakarya'nın can suyu diyebiliriz. Hem insani amaçlı kullanılan hem de sanayi amaçlı kullanılan hem insani olarak çok değerli hem de ticari olarak Ekonomik olarak da çok değerli olan bir göl, turizm açısından da çok büyük bir önemi var. Bu çekilmenin başlangıcı aslında 2014-2015 yılı diyebiliriz. Çünkü Sapanca Gölü 2015 yılından sonra tam anlamıyla sürdürülebilirliğini kaybetmiş durumda ve bugün 2025 yılında geldiğimizde de bugün bu çekilmenin hangi boyutlara ulaştığını görüyoruz. Ekolojiye uygun ekosistemi destekleyen, gölü destekleyen doğal yağmur havuzları yapıyoruz. Yüzey sularını yerin altına alıyoruz. Yerin altında da akiferlere suyun geçirimini sağlayıp geçirgen tabakayı bulup yeraltı sularıyla birlikte hem de doğal filtrasyon görevi görerek gölü beslemesini sağlıyoruz. Yani bu bir yağmur suyu yönetimidir aslında yeni nesil. Yani bu görev ve sorumluluk yetki alanlarımız, sınırlarımız neyse bu çerçeve içerisinde hareket edip Görev, sorumluluk ve yetkilerimizi gölün sürdürülebilirliğini sağlamak için sonuna kadar kullanıyoruz. Sapanca gölünün turizme etkisi zaten tartışılamaz. Ama aynı zamanda Sapanca'nın bir doğası da var ve farklı bir filozofalması var buranın. Tektonik bir göl, buharlaşma var ve gördüğünüz gibi güney tarafında da samanlı dağlarımız var. Bu gölün ortadan kalkması, Allah korusun kuruması veya sürdürülebilirliğini kaybetmesi aynı zamanda buradaki doğanın da bozulmasına sebep verecek. Çünkü bunların hepsi birbirine geçmiş bir dişli